Islanın lan, ıslanın, berekettir.
Bu kadar da sohbet ediyor.
Geç Melih, geç. Geç, geç. Hava karardı ya.
Birden bastırdı ama. Saniyede. Anne, senin Metin abi bisikletini çıkartsana. Bisiklet sürüyorum ya. Burada bisiklet çok iyi. Kanka çok fena herhalde. Ben bile çok güzel
Bas.
Kanka birden bile başlaması kötü oldu ya. Eve mi?
Çık çık. Islandınız, su gibi oldunuz. Dünkünden fena yağacak bu.
Ne?
Durmayacak, arkası var. Kıtlık geliyor diyenlere gelsin bu.
Ne gelsinler?
Kıtlık geliyor diyorlardı ya, yağmurdan, şeyden daha yağmur falan yağmaz diyenler vardı ya. Birkaç tane.
Oğlum, buğdaylar biçiliyor. Senin haberin var mı?
Yani.
Yağsa ne olacak şimdiden sonra? Biçilen buğdaya beslemedi. Bu kış şey olmadı. Yağmur olmadı. Sen
İkinci buğdayı eksinler hemen.
Ya, ekerler. Seneye.
Buğday döner ya.